2013 yılı Temmuz ayında kurulmuş olan Öz Hayvancılık firması Antalya'nın Dolbazlar Mahallesi'nde hizmet vermektedir. Damızlık, koyun, kuzu üretimi, kurbanlık, adaklık ve yemelik canlı hayvan üretimi yapan firma aynı zamanda sebze, meyve, süt, peynir, köy yumurtası üretimi de yapmaktadır. Aile işletmesi olarak hizmetlerine devam eden Öz Hayvancılık firması, ekinlerinde ve ağaçlarında kendi hayvanlarının gübresini kullanırken, hayvanlarının kendi yiyeceği otu ve yemi de kendileri üretiyor.